Bunların hepsi hazır beyler. Hepsi hazır. Burası Defter Ali'nin, Ali abinin kuşlar. Beyler 24 tane var. 17 tanesi hazır buranın da. Böyle. Burada iki takım kendi kuşum var. Burada hazır var. 10 tane. Alalar var. Böyle. Hatasız hepsi. Şunlar çift tepe alalar var. Şekerler, portakallar, miski alalar var. Yarın sizlerleyiz beyler. Allah izin verirse.